Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüler, en güzel ve en özel kareler gelmeye devam ediyor. Başrollerinde Özge Yağız ve Bora Akkaş'ın oynadığı dizimizin set maceralarının en muhteşem görüntülerini, eğlence dolu anlarını sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.